Sayın Bahçeli bilsin. Irak'ta Türkmenlere kim yardım yaptı biliyor musunuz? Biz yaptık. Ama bunun reklamını yapmadık. Suriye'deki Türkmenlere Arapça Mustafa Kemal'in nutkunu gönderen biziz. Sen ne diyorsun kardeşim? Bizim işimiz reklam değil. Bizim işimiz reklam değil. Eğer saray iktidarının bahçe bekçiliğine birisi soyulur, soyunursa bize bu konularda ders veremez. İnsan hakları dediğimiz kavram önemlidir. İnsan hakları. Memleketi yönetemiyorlar. Bu millet diyor ki artık kardeşim yakamızdan düşün. Yakalarından düşüreceğiz. Bu ülkeye huzuru, bu ülkeye bereketi, bu ülkeye sevgiyi, bu ülkeye gerçekten kardeşliği, bu ülkeye gerçekten de annelerin, babaların çocuklarını güven içinde okula gönderebilecekleri bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Birleşimi kapatıyorum.